Kayıtlara geçsin Hakim Bey. Bu bir aşk-ı müdafadır. Bu aşkın tek suçlusu ben değilim. Uykuyu haram kılıp gözlerime, gecelerde doldurduğum efkar onun eseridir. Hiç hesapta yokken kundakladı yüreğimi. Sönmek bilmeyen tutuşmalara sebep oldu. Ne olmuş yani adına şiirler yazdıysam? O da öyle güzel güzel bakıp da baştan çıkarmasaydı göz bebeklerimi. Dizlerimde hala başının yorgunluğu var Hakim Bey. Dökülen saç tellerimi delil saymazsanız. Evet. Evet, çok sevdim. Hem de çok sevdim. Unutmaya yüz tuttuğum o duyguyu aslında daha önce hiç yaşamadığımı o öğretti bana. Hani idam etseniz de fark etmez. İnanın hiçbir şey onsuz kalmak kadar koymaz bana. Bakın, boynumda hala dudak izleri var ve nefesi hala sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz. Siz aşk nedir bilir misiniz Hakim Bey? Yüreğinde taşıdığın bir okyanustur aşk. Tökezleyip taşırsan kaybedersin. Taşırmadan yaşayabilirsen hak edersin. Yemin ederim, yemin ederim ben bu aşkın tek zerresini bile ziyan etmedim. Söyleyeceklerim bu kadar Hakim Bey. Sen kalemi kırmadan senden önce o kırdı kalemi. O verdi hükmü. Çoktan teslim oldum. Çoktan teslim oldum kirpiklerine. Müebbet bir sevdaya çattırdı beni. Demem o ki Hakim Bey, sen kalemi kırsan da ben bir tek ona diz çökerim ve cezam aşık olarak ölmekse ben bu sevdayı seve seve çekerim Hakim Bey. Ben bu sevdayı seve seve çekerim.